Merhaba, bugünkü 65 yaş üstü egzersizlerimizin 3. videosu geliyor. Umarım hazırsınızdır ve bir önceki videoları yapmışsınızdır diye umuyorum. Bugün ilk gün oturuyorduk, dün yattık, bugün tamamen ayakta olacağız. Hazırsak başlıyoruz. Bunun için bir tane duvarın yardımına ihtiyacımız var ya da sizle aynı boyda bir sandalye de olabilir. Ellerimizi tam duvara yaslıyoruz ve nefes alırken bacağı açıyorum yana ve kapatıyorum. Açıyorum ve kapatıyorum. 2 tane yaptım. Toplamda 10 tane olacak. Üçüncüydü bu. 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Sırtımı duvara yaslıyorum. Ayaklarımı biraz daha öne doğru basıyorum. Başımı ve omuzlarımı da iyice duvara doğru itiyorum. Burada tek diz çekeceğim. Yavaşça avuç içlerinizi tam duvara yaslayın. Ayağınız ne kadar önde olursa o kadar rahat edeceksiniz. Tek diz yavaşça çekip basıyorum. İlla çok yukarıya doğru çekmeyi düşünmeyin. Minicik bile olsa yerdeki aslında destek bacağınız bayağı çalışıyor olacak. 7, onar onar yapacağız. 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür bacak. Ağırlığımı hafif öbür tarafa doğru kaydırıyorum ve çek. 10, 9, 8, 7, yerdeki dizim hafif bükülü. 6, 5, 4, 3, 2, son ve burada dirseklerimi omuzlarımla aynı hizaya doğru kaldırıp iyice geriye doğru bastırıyorum. Buradaki kaslarınızın uzadığını hissediyor olmanız gerekiyor. Sadece burada bekliyorum 10 sayı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Beli de duvara doğru itmeye çalışın. 2 ve şimdi hareketi biraz daha zorlaştırıyorum. Tek elimi duvara tamamen yapıştırıyorum. Öne ve arkaya olarak başlayacağız. Ver nefes öne, kaldır düz. Nefes al ve geride. Bunu yaparken sallanmamaya çalışın. 10 ve geride. 9 ve geride. 8 geride. 7 ve geride. 6 ve geride. 5 ve geriye. 4 ve geride. 3 ve geriye. 2 ve geride. Son ve geride. Dönüyorum öbür tarafa.
10 ve geriye. 9 ve geriye. 8, 7, 6, 5, 4, dizler düz, 3, 2, son ve burada tekrar duvara yaslanıyorum. Sırtım iyice değsin, omuzlarımı bastırıyorum, ellerim hafif açık olabilir. Dizlerimi minnacık büktüm, ağırlığımı yana doğru hafif kaydırıyorum. Kolları iyice yaslayın ki lütfen duvardan destek alın. Nefes verip çek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf ağırlığımı kaydırıyorum ve çek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve dönüyorum tekrar duvara. Şimdi bacaklarım sabit kalacak. Bu arada sayılarını arttırabilirsiniz. Ve yani tekrar tekrar izleyip hareketleri 2 ve 3 tekrar olarak da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben sadece ufak ipuçları olsun diye size hareketler gösteriyorum. Kolay ve rahatlıkla yapın diye. Burada tek dizimi arkaya doğru büküyorum ve geriye basıyorum. Ağırlığımı duvara doğru kaydırıp dizi büküp çekip basıyorum. Ver nefes çek. 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf için dönüyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, sallanmayı unutmayın. Ağırlığı kaydırarak yapıyorum. Ve tekrar dönüyorum diğer tarafa. Bir hareket daha ekliyorum. Bacak önde ve dizim çok gergin. Burada daireler yapıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, haydi bir de tersi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve basıp dinleniyorum. Öbür bacağımı uzattım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, tersi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, yanlara yapmak için tekrar duvardan destek alıyorum. Bacak yanda, burada kaldır ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bas. Tersi için başlıyorum. Ağırlık değiştirdim. Diğer bacağı kaldırdım ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve tersi 10, 9, arkadan öne doğru yapıyorum. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bas. Duvardan tekrar destek alarak bir stretch yapacağım. Bir avuç içim yerdeydi. Çeviriyorum ve dirseğimi çok gergin tutup karşıya doğru vücudumu çevirip burada birazcık bekliyorum. Dönüyorum öbür tarafa. Avuç içimi yapıştırıyorum ve vücudumu mümkün olduğu kadar çeviriyorum. Burada bekliyorum. Şuradaki kaslarınızın uzadığını hissediyor olmanız lazım. Ve bunu da bitirdikten sonra boyun streçlerine hiç atlamıyoruz. Başı çekiyorum yan. Bekle. Başı çevir, öbür tarafa doğru çek, bekle. Öbür yan. Ve başı çevir, bekle. El parmaklarımı birleştirip çekiyorum arkaya doğru. Bu sefer iki göğüs kasımı iyice esnetiyorum. Ve bugünlük size geçmiş olsun. Diğer videoları da mümkün oldukça çekip paylaşacağım. Sevgiyle kalın, koronasız kalın, evde kalın. Bay bay.